Merhaba. Bugün yumurta satın aldım. Gördüğünüz gibi tavuğu bastık. Bunu da bastık. Bu mavici tavuğu da bastık. Bu canavarı da bastık. Altı yumurta dolu. Dokunmuyoruz. Ah, buna basmamışız. Video çekerken fark ettim basmadığımı. Hemen yumurta getirdim on beş tane altına. Bu canavarı da bastık. Buna da Afrika tavuğu bastık. Yumurtası. Bu ne ya? Kalkmıyor. Ne yaptın lan? Kilo mu aldın? Ih, maşallah. Evet. Tamam tamam. Bunu da bastık. Bu kız. Gördüğünüz gibi. Bunu da bastık ama bu çok ürkek. Hayır, hayır. Heh, heh. Bunu da bastık. Tabii ki bunu da bastık. Buna ördek bastık. İndi çıkarır mı bilmem.